11 sayfa kadar okuyacağım. Canım karıcığım. Arada bir mektuplar üstüne konuşurduk, hatırlıyor musun? Mektup yazılan zamanlarla şimdiki zaman arasındaki ruh halini didiklediğimiz, geceler boyu süren o sohbetlerimiz. Meraklıydın bu konuya. Hatta nasıl söylesem bir takıntı gibiydi senin için mektuplar. Konudan konuya atlamamak için takıntı kelimesinin üstünde durmayacağım. Keşke sinir olduğun bu kelime yüzünden şimdi kavga edebilsek. Ama artık olanaksız. Bir öğretmenle tanıştım. Derdi sıkıntıyı omuzlamış ama umudunu bir an bile kaybetmemiş bir derviş. Mektuplarla ilgili o kadar hoş bir hikaye anlattı ki bana, hemen aklıma sen geldin. Öğrencilerine mektubu sevdirmek için yaptığı bir küçük oyun. O çok sevdiğimiz ölmüş şairlerin dizelerine de ortak etmiş oyununa. Şairler ölmez dediğini <laughs> duyar gibiyim. Gerçekten duyabilsem keşke. Gerçekten. Öğretmenin oyununu anlatırım bir ara. Bugün başka şeyler yazacağım. Gizem'i servise bıraktıktan sonra işe gitmek gelmedi içimden. Yine ya parka gidecektim ya da Samet'in oraya çay içmeye. İkisini de boş verip eve geldim. Epeydir kütüphaneyi derleyip toparlayamamıştım. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş derler ya, o hesap. Dükkandakilerle uğraşmaktan evdekilere sıra gelmiyor bir türlü. Çift sıra kitap taşıyamaz hale geldi raflar, ortadan bel vermeye başladılar. Bir kahve yaptım kendime. Şiir kitaplarının durduğu rafı düzenlemeye giriştim. Kimilerinin varlığını bile unutmuşum. Üzüldüm. Ciltleri dağılanları bir kenara ayırdım, elden geçirmek gerekecek. Derken harika bir şey oldu. Nüfus kağıdını buldum. Şeffaf plastik kaplamasının içinde gıcır gıcır. Ne çok üzülmüştün kaybettiğine. Kızmıştım ben de dağınıklığına. Çantanın içi gibiydi hayatın. Tam bu noktada bir parantez açmalıyım. Hani şu öğretmen için derdi sıkıntıyı omuzlamış dedim ya. O kelimeleri yazdığım andan beri hep ağdalı cümleler geçiyor zihnimden. Oysa sana yazdığım ilk mektubun çok daha gündelik ve neşeli olmasını isterim. Ama biliyorsun ne zaman neşeli bir şey yazmaya otursam Yeşilçam melodramı çıkar benden, kusura bakma. Nüfus kağıdını elimde bir süre kala kaldım öyle. Sonra pencereye yürüdüm. Tülü aralayıp başımı cama dayadım. Alnımda hissettim baharın serinliğini. Bir nakliyat kamyonu gelmiş sokağa. Alnımın hemen yanına cama yapıştırıverdim nüfus kağıdını. Yeni komşularımızı senin de görmeni istedim.
<clears throat> Nüfus memurluğuna gittiğimiz günü dün gibi hatırlıyorum. Kavga etmiştik. Hani şu meşhur kravat kavgası. Sevmiyorum biliyorsun, zorla taktırma şunu bana diye söylenmeme kızmıştın. Uğraşamayacağım senin inadınla, katır gibisin demiştin. Çok sinirlenmiştim bana katır demene. Takmamıştım kravat. Evlendikten sonraki ilk kavgamızdı. Minibüs durağının arkasındaki fotoğrafçıya gidene kadar konuşmamıştık. Adam da anlamıştı kavgalı olduğumuzu, sessizce yapmıştı işini. Çenenden tutup başınızı biraz böyle eğin lütfen demişti, eğmişti. Adamın fotoğrafları hazırlamasını beklerken seninle konuşmak zorunda kalmayayım diye yandaki sayısal loto bayine uğramıştım. Bir kolon oynamıştım. Doğum günlerimizi karalamıştım. <laughs> Üç bile tutturamamıştım. Hayatımda ilk defa doğru düzgün bir vesikalım oldu diyerek teşekkür etmiştin adama. Çevrendekiler mutlu olsun diye yalan söylerdin bazen. Belki bana da. Sormadım ama vize başvurusu falansa biyometrik çekmemiz lazım demişti adam fotoğrafları bir yüzü şeffaf küçük plastik zarfa yerleştirirken. Vize değil, nüfus kağıtlarımızı yenileteceğiz. Yeni evlendik de. İçimdeki katır daha da kızmıştı sana. Ne gereği vardı elin fotoğrafçısına bunu söylemenin? Adamın seni tebrik etmesi, senin abartılı teşekkürlerin, Allah bir yastıkta kocatsın dilekleri. Ben bir kenarda durmuştum öylece. İkinizin daha önce çalıştığı, repliklerini ezberlediği bir oyunun sıradan izleyicisi olarak. Öyleye kalmadan halletmiştik işimizi. Medeni hali evli yazan nüfus kağıtlarımız vardı artık. Aman satırdan dışarı taşmasın, takarım ben öyle şeyleri diye başının etini yemiştin nüfus memurunun. Artık iki adım, iki soyadım olacak. Ona göre yazılsın da sığsın lütfen demişti. Artık hepsi bilgisayarlarla hanımefendi demişti kadın. Kulağıma eğilip fısıldamıştın. Tam babamın kafasına uygun bir kadın. Babanın iki lafından biri artık her şey bilgisayarlarla olmuştu o günlerde. Gülmüştük. Kravatlı katır kavgasını unutmuştuk bir anda. Yeni nüfus kağıtlarımızı cebimize koyup Beşiktaş'a kokoreç yemeye gitmiştik. Aradan 3 ay geçmeden tam da pasaportları yenilemeye gideceğimiz gün kaybetmiştin nüfus kağıdını. Evin altını üstüne getirmiş bulamamıştık. Kayıp ilanı vermiştik gazeteye. Biraz önce buldum. Yerçekimli karanfilin arasındaydı. Adam Yayınları'nın Eflatun kapaklı baskısı, hatırladın mı? İlk sayfasını koparmış, ikinci sayfanın üstüne adını yazmışsın. 108 ile 109. sayfanın arasında çıkıverdi karşıma. Tam sana göre bir davranış. Nüfus kağıdından kitap ayracı. Sol sayfada sevişen, sağ sayfada dağılgan şiirleri var. Bir anlık gecesinde bir günlük mevsimlerin, bildik mi yaşamayı ikimizce, biz getirdik demektir anlamayı evrene. Sevişmek alanıdır yüreğin diyor şiirlerden biri. Öbürü, güzdü yapraklar vardı, biz yitirmek için yaşadık bu ölmezliği. Güzdü yapraklar vardı, her bir bakışıyla o şimdi, dağılan beni sevdiğinin dağılışı gibi diye fısıldıyor.
Acaba sen hangisini sevdiğin için koydun nüfus kağıdını bu iki şiirin arasına? Tekrar tekrar okudum şiirleri. Senin zihninden okumaya çalıştım. Saçma biliyorum ama anlamaya çalış beni. Sonra aklıma kendine her yeni defter aldığında ilk sayfasına özenle yazdığın o satır geldi. Hayat dediğin bir cümleye yenik düşmek, bir kelimeye, bir heceye. Zihnimin genişliği, belirsiz koridorlarında başıboş dolaşan romanlar, öyküler, şarkılar, filmler var. Birbirlerine çarpa çarpa ilerliyorlar. Ne zaman dokunsa biri diğerine ince bir ses çıkıyor. Senin sesine benzeyen ince bahar sabahı tadında bir ses. Hep o sesi dinliyorum. Senin sesin. Gözlerimin kenarlarında hayatla uyumlu bir kırışıklık oluyor sesin. Bir gülüşün başlangıcı. Tam o gülüş başlangıç noktasından hız alıp bütün yüzüme yayılacakken bir cümle, bir nota, bir görüntü geliyor karanlığın içinden. Yenik düşüyorum. Saçmalamaya başladım yine, kusura bakma. Sana biraz kızımızı anlatayım. Her sabah yumurta istiyor Gizem. Doktora sordum, sakıncası yok dedi. Zaten aksini söyleseydi de dinlemeyecektim. Onu bir şeyleri iştahla yerken görmenin ne demek olduğunu dünyanın en iyi doktoru bile anlayamaz. O günden sonra aylarca doğru düzgün yemek yemedi. Sağlıklı beslenme falan derdim değildi artık. Yesin de ne yerse yesin diyordum. Yazık. Asuman her gün Gizem'in sevebileceği yemekleri yapıp getirdi. Kuru köfte, patates, domatesli makarna, sosis tava, ne bileyim öyle şeyler işte. Biliyorum sen olsan kızardın şimdi bana. Kızımızı iyi bir beslenme eğitimi veremediğimi söylerdin ama inan çok çabaladım. Elimden geleni yaptım. Ceza, ödül, oyun, kural. Hepsini denedim. Rehberlik öğretmeninin gönderdiği beslenme uzmanıyla görüştüm. Buzdolabının üstüne listeler astım ancak bu kadar oldu. Çocukken annem azarlardı beni. O pilav bitecek derdi. Yoksa o kadar çocuğun olur. Hemen tabağın sağına soluna savrulmuş pirinç tanelerini saymaya çalışırdım. Kötü bir şey miydi insanın 20 çocuğunun olması? Kaç çocuğa kadar kızmazdı anneler? Tabağımızda kaç pirinç tanesi bırakma hakkımız vardı? Sofrada yemeğimi zorla yerdim de bir kovboy filminde şerif ve adamları kamp kurunca her şey değişirdi. Kötü adamların peşinde koşmaktan yorgun düşmüş cılız ateşin üstünde astıkları küçük kazanda fasulye pişirdiklerinde midem guruldamaya başlardı. Kime çekmiş bu oğlan bilmiyorum ki Mahir Bey der. Mahir Bey nereden öyle pis boğaz oldu derdi annem. Babam kızardı annemin söylenmesine. Yahu bir sus da seyredelim şunu diye homurdanırdı. Annem dayanamaz, mutfağın yolunu tutardı sonunda. Şerif ve adamları plan yapıp fasulyelerini yerken ben de salçalı ekmekle katılırdım onlara.
Ne çok sevmiştin annemin hikayesini. Amcaoğlunun zoruyla babamla evlenmesi, bir türlü hamile kalamadığı için babaannem tarafından dışlanması, halamın yıllarca ona bir hizmetçi gibi davranmasına ses çıkarmaması. Zorla evlendirilmiş diyorsun ama gerçekten sevmiş babanı derdin. Hep düşünmüşümdür bunu. Gerçekten sevmiş miydi yoksa babamdan başka kimsesi olmadığını düşündüğü için mi öylesine teslim olmuştu bilmiyorum. Sen haklıydın belki de. Babamı kaybetmemizin üstünden 2 ay geçmeden evi köşe bucak temizledikten sonra en temiz pijamalarını giyip ölmeye yatması başka nasıl açıklanır ki? Gizem de bana çekmiş. O iştahsız çocuk ne zaman televizyonda bir şey görse tutturuyor isterim diye. Ama merak etme, midesini abur cuburla doldurmuyorum. Hem bu yumurta tutkusu başladığından beri hiç değilse sabahları içim rahat ediyor. Hep farklı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Rafadan, lop, yağda, peynirli, çırpma, omlet, menemen. En çok da omleti seviyor. Zeytinden göz, domatesden ağız yapıyorum omletine, gülüyor. Son zamanlarda da menemen tutkusu başladı. Geçenlerde değişiklik olsun diye fesleğenli menemen bile yaptım. Var mıdır böyle bir şey bilmiyorum. O anda içimden geldi, bir tutam ekleyiverdim. Önce bu yeşil şeyler de ne diye sordu. Bilirsin sürprizleri sevmez. Fesleğen dedim. Hani Mersin'deki evin balkonunda vardı ya. Dedim bunu. Nasıl oldu bilmiyorum ama dedim. Sanki Mersin bir anda söylenebilir bir yer adıymış gibi çıktı ağzımdan. Üstelik o balkonu, saksıdaki fesleğeni okşayışımızı hatırlayınca mutluluktan havalara uçtu Gizem. Öyle bir iştahla yedi ki o yumurtasını silip süpürürken içimden tekrar edip durdum. Mersin, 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 Mersin karayolu, kamyonlar, karım, şebnem, trafik kazası. Utandım kendimden. Öfkemi, nefretimi bile canlı tutamıyorum. Saksıdaki fesleğene dokunsam onu bile öldüreceğimi biliyordum. Annem kadar cesur olamadığım, en temiz pijamalarımı giyip ölmeye yatamadığım için utandım kendimden. Seninle sohbet etmeyi çok özledim be karıcığım. Sen gittiğinden beri ne kadar zor bunu yazmak bir bilsen. Öyle sessizim ki. Geçenlerde kendime bir sohbet arkadaşı buldum çocuk parkında. Bir insan neden kafasını dinlemeye çocuk parklarına gider? Hiç sorma. Cevabını bilmiyorum, bilmek istemiyorum. O gün de gidip bir banka oturuverdim işte. Ben çöker çökmez yan banktaki teyze, baksanıza şuna dedi. Çantasını kucağına yatırmış, pardüsünün eteklerini bacaklarının altına sıkıştırmış oturuyordu öylece. Hayatın anlamını gazete bulmacasının karelerinde keşfetmiş emeklilerin görmüş geçirmiş huzuruyla bakıyordu yüzüme. Cümlesi banklarımızın arasındaki görünmez sohbet köprüsünü bir anda açtı.
Kum havuzunda oynayan mavi tulumlu kızı gösteriyordu. Küçük sarı küreyle plastik kovasına kum dolduruyordu kız. Kova ağzına kadar dolunca kendi kendine bir şeyler mırıldanıyor. Dönüp kum havuzunun kenarındaki yükseltide oturan kadına bakıyordu. Annesiydi belki de. Belli ki. Sonra zorlanarak kovayı kaldırıp toz duman içinde boşaltıyordu kumu. Annesinin yapma kızım bak her yerin pislendi dediğini duyduk emekli sohbet arkadaşımla. Bu üşengeç uyarı aldırmıyordu küçük kız. Yeniden dolduruyordu kovasını, mırıldanıyordu, boşaltıyordu. Gizem de çok severdi kum havuzunda oynamayı. Ama salıncaktan korkardı. Bir keresinde salıncağı sevmiyorum ben, başım ağrıyor demişti. Gülmüştüm. Artık parka gitmek istemiyor. Bebek miyim ben baba, ne işim var parkta diyor. Onun yerine ben gidiyorum arada bir. Gizem'i servise bindirip arkasından el salladıktan sonra. Dükkanı 9'dan önce açmıyorum. O saate kadar bir bankta oturup hayatın anlamını çalmaya çalışıyorum emekli dostlardan. Küçükken bir başka tatlı oluyorlar dedi komşu bankın bilgesi. Ama bu bayağı fırlama bir şeye benziyor. İleride çok üzer annesini. Kısa süreceği baştan belli dostlukları sarsmaktan korkan bir kibarlıkla salladım başımı. Kadının onay beklediğini biliyordum. Sözlerinin gerisini dinlemeye halim yoktu. Tam o anda canım fena halde sigara istedi. Bunu hoş karşılamayacaktı. Çocuklarla dolu bir parkta sigara içen bir adam. Kötü örnek. Oysa kendisinin de yıllarca içtiğinden emindim. Orta şekerliğe eşlik eden filtresiz yenice hışırtısı vardı sesinde. Rahmetli kocasıyla her yemekten sonra içerlerdi belki. Çok değil, günde 5 sigara. Kızıma arada bir gönder torunu diyorum ama dinletemiyorum. Baş edemezmiş. Sanki onu ben büyütmedim. Gerçi o da haklı. Şimdikiler bir başka oluyor. Bizimkini görseniz bir dilli bir bilmiş. Şeytan çekici billahi. Bakıcı da tuttular. Böyle tıknaz bir kadın. Azeriymiş. Kızıma kalsa iki lafı bir araya getiremeyen kadın. Benden iyi bakıyor torunuma. Aklıma gelmişken güleceğim bir şey anlatayım. Geçen gün kahvaltı sofrasında Azeri taklidi yapmaya başladı Gizem. Televizyonda bir diziden öğrenmiş. Kızım niye dalga geçiyorsun insanların konuşmasıyla dedim. Bozuldu. Beni güldürmek istediği zamanlarda hayat dersi vermemi sevmiyor. Haklı galiba. Kadın çantasını yıpranmış saplarına ovuşturuyordu. Azeri bakıcıya yenik düşen anneanne. Belli ki anlatacakları vardı daha. Önceki sabah bu bankta benim yerimde oturan her kimse ona da dert yanmış olmalıydı. Sıra birazdan Paragöz damada gelecekti kesin. Televizyonun sesini bangır bangır açan üst kat komşusundan 40 yıllık sokakların adını bir gecede değiştiren belediye hızla geçiş yapacaktı. Ben sustukça konuşmayı daha da büyük bir iştahla devam edeceği belliydi.
Geçen ay bir kadın geldi dükkana. Önümüzdeki aylarda birkaç koli kitap satmak istiyormuş. Fiyat alacakmış. Dönüp dolaşıp ön sayfalarında İtalyanca el yazıları olan iki büyük ciltten söz etti. İstanbul üstüneymiş. Osmanlıcaymış. Paha biçilemez olduklarını düşünüyormuş. Getireceği diğer kitaplar da değerliymiş elbette ama bu iki ciltlik parça bir başkaymış. Dinledim. Arada bir başımı salladım. Kitapları görmeden fiyat veremeyeceğimi söyledim. Bozuldu. Annesiyle ilgili bir şeyler geveledi. Kitapların evden çıkmasına izin vermiyormuş falan. Göz göze geldik. Yakalanmıştı. Demek birkaç ay zaman biçiyordu annesine. Ya ölür ya da kandırılacak kadar bunar diye düşünüyordu. Annesinin ölüsünün kaç para edeceğini öğrenemeyince bozuldu, çıktı. Çocuk parkındaki bir sabahlık dostumun da durumu farklı değildi bence. Kızınız siz ölünce evdeki kitapları satmayı düşünüyor. Azeri bakıcıyı düşüneceğinize onu düşünün diyesim geldi. Dünya üstündeki tek ana kız onlarmış gibi. Bütün kızlar yaşlandıkça dayanılmaz olan annelerin ölümünü beklerlermiş gibi. Sustum. Bizimki daha anaokulunda ama bir görseniz şakır şakır İngilizce konuşuyor. Sayılar, renkler, meyveler falan. Ne desem pat İngilizcesini söylüyor. Gerçi bunların hepsi hep böyle şimdi. Ay hep bizimkinden bahsettim, <laughs> yaşlılık işte. Sizin de var mı oğlum? Cevap vermek istemedim, korktum. Sesim titredi. Var dedim, bir kızım var. Maşallah, maşallah dedi. Çilli ellerinden biri çantasının sapındaydı. Diğeriyle havada bir daire çizdi. Bunu neden yaptığını biliyordum. Susmayacaktı. Devamını da söyleyecekti. Yutkundum, bekledim. Allah analı babalı büyütsün. Dedi bunu karıcığım. Canım karıcığım, Şebnem. İğrenç bir benzin kokusu gelip oturduğu anda burnuma. Ürperdim. Dudaklarım aşağı doğru kıvrıldı, ruhum kıvrıldı. Mersin karayolunda benzin kokusunun yanık kokusuna karıştığı o faciayı gördüğümden beri bu söze bir cevabım yok artık. Kadının yüzüne baktım. Sadece derin bir nefes aldım. Anlayacağın karıcığım, senin de işinle sabahın o saatinde, Tenha Park'ın o manasız köşesinde bir cümleye yenik düştüm. İşte başım cama dayalı, alnımın hemen yanında nüfus kağıdın, sokağımızı izlerken o yenilgiyi düşündüm. Ne kadar zaman öyle kaldım bilemiyorum.
Bir korna sesiyle irkildim. Uzaklaştım pencereden. Alnımı dayadığım yerde şekilsiz bir yağ izi kaldı. Onun ardından bir daha baktım sokağa. Bulanık bir görüntü. Artık her şeyi bulanık görüyorum Şebnem. Kendimi öylesine yorgun hissettim ki o anda, külçe gibi bıraktım bedenimi koltuğa. Nüfus kağıdını evirip çevirdim. Uzun uzun ilk adına baktım. Babaannenin adı. Baban. Annene sormadan yazdırıvermiş nüfusta. Severdin adını, ben de severdim. Sadece telefonda resmi bir iş halletmen gerektiğinde sorun olurdu. Tane tane kodlardın. Ben en iyisi kodlayayım hanımefendi. Şanlıurfa'nın şeysi. <coughs> Şanlıurfa artık sensiz. Adana, Diyarbakır sensiz. Gittiğimiz gitmediğimiz bütün şehirler, uzak yakın bütün coğrafyalar, dünya, ay, güneş. Gümüşlük gecelerinde kaydırdığımız, kaydıramadığımız bütün yıldızlar. Çantanda büyük patlamayı bekleyen karmakarışık evren. Ben, nüfus kağıdın. 2 yıldır kendisini kayıp sanan şu kağıt parçası artık sensiz. Ama belki de bir işarettir bu. Belki sen de kaybolmamışsındır. Bütün o yaşananlar nüfus kağıdının bize oynadığı bir oyundur. Belki sen de çıkar gelirsin bir gün bir şiir kitabının sayfaları arasından. Başın hafifçe öne eğik, yüzünde gergin bir gülümseme. Canım karıcığım, Şebnem. Sana bunca zaman mektup yazmadığım için affet beni. Başlangıç istediğim gibi olmadı. Seni üzmek değildi amacım. Bunun için de affet. Bir sonraki mektubumda kızımızın doğum gününü anlatacağım sana. Arkadaşlarımız öyle güzel hediyeler almışlar ki mutluluktan uçtu. Bütün <coughs> bunları yazarken nüfus kağıdın karşımda duruyor. Gözlerimi kapatıp doğum tarihlerimizi düşünüyorum. Gün, ay, yıl. Keşke bir anlığına, sadece bir anlığına yanımda olsan da sana sorabilsem. Ben şimdi bu nüfus kağıdını ne yapayım? Seni ölene kadar sevecek olan kocam.